Gökçe, Tombiş, ne yapıyorsunuz burada?
Nyam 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 ne kadar güzel bu ya ne bu?
İyi, çay koydum. Gel çay içelim Gürol.
Çay mı koydun? Ee, seninle konuşmam gereken konular var Gökçe, tamam mı?
Hı hı. Hii, Tombiş çekil oradan.
Nyam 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 oh be içtim ben ya şunu da içeyim.
Küçük çocuklar çay içmez.
Nyam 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 nyam.
Ya Tombiş ya ver şunu.
Ya boşver Gökçe ya. Ne olacak?
Allah Allah ya.
Çocuk alırsın, tamam mı? Hem o bir kere küçük değil, artık büyümeye başladı Tombiş'im benim.
Ya neye alırsın?
Aynı de Göğe amca hadi bakalım.
Hadi bakalım Tombiş.
Hiç de bile hala çay içmek için çok küçük.
Sana afiyet olsun. Gelsene Gökçe, seninle bir şey konuşacağım. Gel gel. Şey Gökçe, benim aklıma bugün bir tane fikir geldi.
Hmm, ne oldu Gürol?
Tombiş'i ikimiz trolleyelim mi?
Ne fikri?
Ne diyorsun?
Nasıl trolleyeceğiz ki?
Ben Huggy Wuggy'ye dönüşeceğim, sen de kız Huggy Wuggy'ye dönüşeceksin. Merak etme, internetten kostümlerini satın aldım bile.
Aa.
Şu anda ikisi de odamda duruyor, tamam mı? Sen kız Huggy Wuggy'ye dönüşeceksin, ben de Huggy Wuggy'ye dönüşeceğim ve sonra Tombiş'i bugün trolleyeceğiz, tamam mı?
Ay çok korkar ama çok güzel olur.
Ama şimdi senden bir şey isteyeceğim.
İyi tamam tamam hadi.
Tombiş'i senin evden çıkartman gerekiyor. Git onunla bahçede oyun oyna. Evin içine ben kameralar koyacağım, tamam mı?
Tamam hadi ben bahçeye gidiyorum basketbol oynamaya. Tombiş hadi gel bakalım basketbol oynayalım bahçede.
Ne oluyor ya? Basketbol mu oynayacağız? Anne hop be.
Evet hadi gel bakalım.
Hadi bakalım o zaman ama şimdi yeneceğim seni Gökçe abla göreceksin ya. Senin daha iyi oynuyorum.
Ya sen Tombiş ya.
Tamamdır arkadaşlar, bakalım.
İyi tamam hadi.
Onlar şimdi bahçede oyun oynamaya gitti. Ben de arkadaşlar evin her yerine kameralar yerleştireceğim ve Tombiş'e trollümüz başlayacak. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk öncelikle arkadaşlar şöyle salonumuza koyuyoruz bir tane. Hemen şunu aktif ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın, oturma yerini böyle görebiliyorum. Ve şimdi arkadaşlar tabii ki de bir tane de mutfağa koyacağım. Şöyle koyalım bakalım, bunu da hemen aktif edelim bakalım çalışıyor mu? Evet çalışkansı. Görmüş olduğunuz gibi bu da çalışıyor. Bir tane de arkadaşlar tam da şu köşeye koymak istiyorum, her tarafı göreyim diye bakalım. Tamamdır. İstediğim buydu. Her tarafı görebiliyorum. Şu anda arkadaşlar salonları görebiliyoruz. Şimdi bir de çalışkan ise tam da evin girişine koymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya bir tane koyalım. Bakalım nasıl gözüküyor şöyle. Oo, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evin girişini buradan görebiliyoruz. Şimdi de arkadaşlar buraya bahçe giriş kısmına koymak istiyorum. Tam da şöyle hop buraya koyduk. Bakalım arkadaşlar nasıl görüyoruz. Evet, buradan arkadaşlar hem girişi görebiliyoruz hem de buradan şöyle diğer bahçe girişini görebiliyoruz. Bunlar arkadaşlar burada basketbol oynuyorlar. Onlardan gizli şöyle hemen şu ağacın buraya kamera yerleştirmem lazım. Şöyle arkadaşlar şöyle tamamdır, buraya koyduk.
Yaşasın Tombiş çok güzel attın.
Şöyle hemen aktif edelim bakalım çalışıyor mu arkadaşlar. Tamamdır, havuz kısmını görebiliyoruz ama diğer kısmı göremiyoruz. Diğer kısmını da görebilmek için arkadaşlar şöyle hemen şöyle bir tane şöyle kameramızı şöyle koyduk mu tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada böyle görebiliyoruz. Tamamdır çalışkan, kameralar aktif.
O ne Göğe amca sen burada ne yapıyorsun ya?
Aa Tombiş ne yapıyorsun ya?
O ne sen beni korkutacaksın değil mi?
Of ya, ne güzel korkutacaktım ben seni Tombiş, nasıl gördün beni?
Onu beni korkutamazsın.
Ya Gürol ya Allah Allah.
Bak benim gözlerimi görüyor musun? Benim gözlerim böyle anne kartal gibi görüyor vallahi.
Hani bakayım. Oo, kartal gibisin Tombiş.
Hele anne benim gözlerim kartal kartal. Oh,
O neydi Tombiş?
Ya Tombiş ya.
Katilin sesi.
<chuckles>
İyi bakalım Tombiş. Ee, bu arada Tombiş ben sana şimdi e, bir şey diyeceğim de üzüleceksin ama.
Ne söyleyeceksin ne söyle bakayım. Kız Tombiş yoksa benden ayrılmış mı?
Yok Tombiş ya, kız Tombiş falan senden ayrılmadı. Bizim Gökçe ablanla bir işimiz var dışarıda.
O ne? E, niye? Ne oldu ki?
Bizim markete gitmemiz lazım. Sen evde tek durabilecek misin?
E, ne, tek mi? He, duyum ne var ne? Ama bilgisayarla oynayacağım. Olur mu?
Olur olur Tombiş, tamam.
Tamam, bilgisayar oyna, dolapta da yemek var.
Biz gelene kadar bilgisayarını oynayabilirsin.
Acıkınca da yersin.
Aynı öyle.
E, tamam o zaman. Gidebilirsiniz. Ne zaman geliyorsun? Bak çok geç kalmayayım anne. Bak korkayım ben.
Tamam ya Tombiş merak etme.
A, tamam.
Bir saate iki saate geliriz.
Evet.
Hadi bakalım Göğe amca. Hadi bakalım görüşürüz. Markette. Bay bay.
Hadi görüşürüz Tombiş.
Baybay.
Tamamdır Gökçe. Bak görüyor musun?
Ya yazık.
Evin her yerine kameraları yerleştirdim. Trollümüz neredeyse başlayacak.
Evet, görüyorum. Sus sus.
Hadi gel gel. Oh, oh Tombiş ne oldu?
E, sen ne diyorsun ne bir şey duydum sanki. Ne kamerası?
Diyorum ki yeni kamera alalım dedim. Fotoğraflarımız yok hiç hep beraber.
Hey doğru.
Evet ya, çok artık eskidi fotoğraf makinemiz iyice.
Evet ya. Hep beraber kamerayla fotoğraf çekiniz demiştim.
Ne o zaman gelirken kamerayı ne?
Aynen öyle yapalım ya, gereken de kamera alalım.
Aynen, aynen öyle yapalım.
Hadi Tombiş biz gidiyoruz, bizi tutma.
Hah, hadi gel.
Tamam hadi bakalım görüşürüz Göğe amca.
Hadi gel bakalım Gökçe, gidelim seninle birlikte markete. Gel gel Gökçe. Bak görmüş olduğun gibi sandığı buraya gizledim. Şöyle sandığımızı alalım.
A, iyi yapmışsın.
Şöyle şuraya koyalım bakalım.
Ya yazık, Tombiş çok korkacak Gürol.
Yok yok korkmaz, ona hak ediyor onu. Derslerini çok kötü getirdi, o yüzden onu trolleyeceğiz. Hadi bakalım şöyle şunu alalım.
Evet, gerçi o da beni trollemişti.
Şunu şuradan alalım. Görmüş olduğun gibi bak Gökçe, bu kız huggy wuggy kostümü.
Vay canına.
Bu da normal huggy wuggy kostümü.
Resmen gerçek kostüm gibi.
Evet çok gerçekçi. Hadi bakalım şimdi bunları girelim de Tombiş'i trollümüz başlasın.
Evet.
Bu arada arkadaşlar sakın Tombiş'i trolleyeceğimiz yorumlara yazmayın, tamam mı?
Hadi hadi giyelim o zaman. Evet.
Eğer bakın arkadaşlar yorumlara yazarsanız vallahi çok büyük ayıp edersiniz ha. Bakın hep yazıyorsunuz yorumlara, sonra Tombiş yorumlarınızı okuyor ve görüyor. O yüzden yazmayın arkadaşlar. Tombiş'i bugün hep beraber trolleyelim. Evet çalışkan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kostümlerimizi giydik şu anda. Ben huggy wuggy kostümünü giydim.
Vay canına.
Gökçe de arkadaşlar kız huggy wuggy kostümünü giydi görmüş olduğunuz gibi.
Gürol resmen Huggy Wuggy'ye benziyorsun. Şu hâline bak.
Aynen öyle ya. Sen de gerçekten de kız huggy wuggy giydi gibisin. Neyse hadi gel bakalım Gökçe, zaman kaybetmeyelim de gidelim Tombiş'i trolleyelim, tamam mı?
Evet, evet, hadi gel gidelim. Hı hı.
Aa, ama nereden gireceğiz şimdi? Aa, bu kapı kilitli Gökçe, olamaz. Of ya, keşke anahtarı yanımıza alsaydık.
Ya kilitlemiş arkamızdan. Hii, a, bahçenin kapısı kesin açıktır Gürol. Gel hadi arkadan girelim.
Hadi gel gel bakalım bir. Acaba şöyle bahçenin kapısı açık mı? Şöyle bakalım. Evet işte bu, tamamdır açık. Hadi gel gel beni takip et.
Yaşasın.
Şu, gel bakalım şöyle.
Sessiz ol, sessiz ol.
Tamam tamam sessiz ol sessiz ol merak etme. Şöyle bakalım arkadaşlar. Tombiş bahçede yok. Tombiş kesin var ya bilgisayarla oynuyor ya. Neyse gel bakalım şöyle, ben yatak odama bakayım. Benim yatak odamda yok. Şöyle bakalım salonda mı? Aa dur, bende kamera vardı ya, unuttum ya.
A, evet.
<laughs> Şuradan şöyle bakalım.
Oh ya Gürol o kadar kamera yerleştirdin.
Aa Tombiş evin içinde bir şeyler yapıyor. Dur bakalım ne yapıyor? Tombiş evin içinde bilgisayarla oynuyor Gökçe. Hem de mutfak tezgahının üstünde.
Ulan Tombiş biz orada yemek yiyoruz ya.
A, ya of ya Allah'ım yarabbim Tombiş ya.
Pislik Tombiş. Bir de Gökçe halıları da yemiş galiba. Halıların hiçbir tanesi yok da.
Ya, a, a!
<laughs>
Nasıl yemiş ya? Ya Tombiş ya geberteceğim vallahi bu çocuğu ben en sonunda.
Neyse şu anda büyük ihtimalle annem burada oynuyor, bu oynamaya devam eder. Gel bakalım, gel gel beni takip et Gökçe. O zaman gel bakalım şuradan şöyle girelim.
Hadi gel, gel, gel.
Görmüş olduğun gibi orada bilgisayarla oynuyor. Tombiş hemen bir tane kafasına şap diye bir tane tokat atacağız, tamam mı? Hadi gel bakalım şöyle arkasından gizli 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 gizli.
Tamam, tamam hadi gel, gel. Şş, sessiz ol. Tamam, tamam.
Of ya, bu nasıl oyun ya? Oğlum çok kötü oynuyoruz vallahi şimdi. Allah belanızı versin ya. Gelecekler, gelecekler, gelecekler.
Bak bak sen nasıl küfür ediyor arkadaşlarına.
<chuckles> Ya, şu hâle bak ya.
Gel gel.
Vallahi ya.
Gel şimdi Gökçe, hazır mısın? üç, iki, bir.
İki
Pat!
Anne, anne ne oluyor lan?
<unintelligible> <chuckles>
Kim vurdu? He, kim vurdu lan bana anne? Çok kafam acıdı vallahi, kafam acıdı.
Gök, çabuk buraya bak Tombiş. Çabuk dedim.
Anne bismillahirrahmanirrahim. Siz de kimsiniz de?
Çabuk buraya gel dedim Tombiş.
Aman Allah'ım. Yardım edin bana, yardım edin, yardım edin.
Gel buraya Tombiş. Mutfak tezgahında oyun oynuyorsun.
Tombiş buraya gel. Sen mutfak tezgahında oyun oynuyorsun.
Sana şimdi ceza çektireceğiz.
Sen pisliksin.
Buraya gelemezsiniz ya da yiyorsa gelin lan buraya, buraya gelin.
Tombiş bizim boyumuz çok uzun, oraya geliriz. Gel bakayım.
Evet, bak hoppa.
Hadi bakayım topla oynayın lan, beni oynamayın, hadi bakayım topla oynayın.
Çabuk buraya gel Tombiş. Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Eğer oyunu başaramazsan senin o göbeğini ham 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 yerim. Duydun mu?
İyi tamam o zaman, geliyoruz ne oyunu?
Gel bakalım buraya. Seninle birlikte şimdi basketbol oynama oyununu oynayacağız.
Onun, o nasıl oyun ya?
Gel bakayım buraya. En çok basket atan kazanır. Eğer çok basket atamazsan Tombiş senin o karnını yerim. Duydun mu beni?
Oğlum bak Bali, ben sana söyleyeyim, ben çok iyi basketbol oynayayım.
Eğer oynayamazsan seni yerim. Göbeğini hem de.
Tamam ne tamam, İyi tamam o zaman, İyi, iyi tamam o zaman, ne yapacağım şimdi?
Ve sonra da havuza atarız.
İlk önce şimdi ben basket atacağım. Eğer sen basket atamazsan göbeğini yerim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Tombiş'e güzel bir hile yapacağız ve Tombiş basket atamayacak ve onu korkutacağız. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar atalım. Hop. Görmüş olduğun gibi Tombiş basket girdi. Aa, Tombiş? Tombiş. Gökçe Tombiş nerede?
Tombiş, Tombiş.
Tombiş neredesin?
Hii, ya kaçar tabii Gürol. Biz hiç arkamıza bakmadık.
Tombiş neredesin?
Boğulacağım anne, boğulacağım anne.
Aa şuna bak. Gökçe görüyor musun? Arkada nefesini tutuyor.
A!
Çık bakayım oradan Tombiş.
Gökçe Hadi hadi.
Çabuk bakayım.
Oh, oh, oh.
Sok bakalım.
Çok rahatladım anne. Oğlum ya boğuluyordum az kalsın ya.
Sen bize ya yalan mı atacaktın Tombiş?
Yok ben yalan atmayacaktım. E, oyun oynuyordum ben de.
Şimdi benim dediğimi yap Tombiş. Hadi basket at dedim sana.
Of ya. Anne ya burada niye kamera var la böyle?
Ee, kamera bilmiyorum Tombiş, kamera var da dediğimi yap.
Ulan bir dakika. Şu bu işte bir işlik var ama. Bir dakika bir dakika. Gökçe abla gel bakayım ne bu sen. Sen şimdi Gökçe abla değil mi?
Ne diyorsun ya sen?
A, ne diyor ya bu?
Ana Gökçe bizi öğrendi galiba.
Hayır, ben kız Huggy Wuggy'yim. Şimdi seni yiyeceğim, duydun mu?
Aynen öyle. Ben de Huggy Wuggy'yim. Ben Gürol değilim kesinlikle. Gökçe de kız huggy wuggy değil.
Oğlum siz nasıl salaksınız ya?
Evet.
Sizsiniz inşallah. Buldum sizi buldum mani buldum mani.
Ya ha.
Çıkayın lan kostümü çıkayın kostümü çıkayın.
Gel buraya dedim sana, gel buraya.
Ya Tombiş, gurol dedim sana.
Oğlum gel lan buraya. Senin kostümünü çıkaracağım. Al bakayım. Al bakayım şöyle gel bakayım şöyle.
Ya a, Tombiş
Gel bakayım.
Aa, hayır hayır, bırak kostümü, bırak kostümü, bırak kostümü.
kostümümü bırak ya Tombiş, bırak kostümümü. Ya Tombiş ya.
Gel bakayım ya buraya, gel buraya.
Bırak dedim sana Tombiş, bırak beni, bırak beni, bırak beni dedim sana.
A, bırak beni, bırak beni Tombiş.
Hayır bırak Gökçe'yi, bırak.
Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
A, bırak kostümümü bırak. A, Gökçe'yi ne yapıyorsun Gürol ya?
Aa, olamaz.
A, bırak, bırak ya Gürol.
Aa, lanet olsun, kostümleri yırttı.
Ah. Seni kahretsin Tombiş ya. Biz onlara ne kadar para verdik.
Oğlum siz beni trolleyecektiniz değil mi ya? Oğlum şimdi ben şimdi işinizi bitirmez miyim?
Allah, Gökçe'nin biz kaçalım.
A, kaç, kaç, kaç.
Çabuk çabuk beni takip et Gökçe.
Kaç, kaç, kaç Tombiş.
Hayır olamaz, olamaz.
Hadi koş, koş, koş.
Kapattım kapıyı. Ana kapıyı da açtı lan.
Gel, gel Gürol, Gürol koş, koş, koş.
Gel bakayım ya buraya. Buraya geldim ödeyeceğim onu söyleyeceğim bana.
Neyse bakın canım annem. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Çalışkan size maalesef ki trollümüz başarısız oldu.
A, bırak.
Of arkadaşlar ya. Tombiş nereden anladıysa trollümüz başarısız oldu ne yazık ki arkadaşlar. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi Çalışkan size ekranda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklayın. Şu an Tombiş bizi silahla kovalıyor vallahi.
Oğlum uyuyacağım siz gelin ya buraya. Kaçışınız yok benden.
Tombiş bırak.
Aman olam, olamaz.
Tombiş yapma.
Hadi arkadaşlar tıklayın o videolara. Bakın solda video var ve sağda video var. Tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Hayır, kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.